Köpeğim benim için çok önemli. Onu ben bu, bu, bu buraya kadar getirdim. Hastalandım, kurtardım onu hayatta. Köpeğimi çok seviyorum. Babamın yanına koyun otlatmaya yardıma geldim. Köpeğimle beraber. Öğrenciyim ben. Babama yardıma getirdim köpeği. Köpekler olmazsa çok koyun telef ederiz.
Köpekler olmazsa davarın yarısını kurtlara veririz. Yabanda tek güvencemiz köpeklerdir. Ben evden çıkmadan önce köpeklerime bakarım. Köpeklerim oldu mu zaten gerisi önemli değil. Çünkü köpekler yani etrafımızdaki bütün tehlikelerden bizi koruyan köpeklerimizdir. Çoban köpeğiyle kangal köpeği bir olamaz. Bunlar her türlü arazide yani kurdu kovalayabiliyorlar, sürüyü koruyabiliyorlar. Ama kangal köpeği taşlı arazilerden, onlar daha biraz büyüktür, daha geniş oldukları için yani zannetmiyorum bizim bu köpekler kadar yani kurdu götürebilsinler. Bizim köpeklerimiz yani kangal köpeklerden bana göre daha iyidir. Belki onlar daha sadıktır, daha şeydir ama bizim köpeklerimiz tutamazlar. Çoban köpeği dediğin zaman kırsal arazi olsun yani bir de çok hızlılar. Ama kangal köpeği öyle değildir. O taşlı arazilerde, engebeli arazilerde yani bunlar gibi kurdu yakalayamazlar. Peşinde de gidemezler. Ayakları yara olur yani mesela kangal köpeği daha büyüktür. Bunlar daha hızlı koştukları için yani kurdu, kurdu tutup boğabiliyorlar. Kangal köpekleri öyle değil. Büyük oldukları için yani bunlar kadar rahat davranamıyorlar koşmalarında. Bizim köpeklerimiz mesela biz sürekli arazide hayvanlarla olduğumuz için çok yoruluyoruz. Bazen uykumuz geliyor, yatabiliyoruz. Yani bunlar hep köpeklerimizin sayesinde. Köpeklerimiz olmasa yani sürü yani kurdun nereden ne zaman geleceği belli değil. Ama köpeklerimiz yanımızda olduğu zaman sanki yani öyle rahatız. Yani artık sanki yanında bir insan varmış gibi rahat uyuyabiliyoruz, dinlenebiliyoruz. Bizim çoban köpeklerinin koku alma duyusu çok güçlüdür. Mesela uzun bir mesafeden de olsa kokuyu aldıklarında yani hemen fark ediyoruz ki kurdun geleceğini. Yani mesela yani eğer kurt yakınsa yani hemen harekete geçiyorlar, hızlı bir şekilde koşup gidip geliyorlar ama sakinleştiklerinde yani kurdun uzaklaştığını biz de tahmin edebiliyoruz yani. Koku duyuları çok, çok güçlüdür çoban köpekleri. Aslında bizim bir büyük sorunumuz da köpeklerimizin kurtlarla boğuş, boğuşmalarında kurtun tüyleri köpeğin boğazına geçtiği zaman köpeklerimiz yani hastalanıyor. Yani böyle birkaç tane köpeğimi de kaybettim. Birkaç tanesini de veteriner aracılığıyla kurtarabildik. O da büyük bir sıkıntıydı bize. Yani köpeklerimiz her şeyimizdir bizim. Eve gittiğimde köpeğimin gelmediğini fark etmiştim. Meğerse Bir tane koyunum doğurmuş, arkadan kalmış. Yani tekrar sabah erken koyunlarımı alıp olduğum yere götürdüğümde koyunumun doğurduğunu gördüm. Köpeğimin de o gece yanı başından sabaha kadar beklediğini gördüm. Yani çoban köpeklerimiz böyledir yani. Sonuçta biz bu işin içindeyiz. Her, her an her şey olabilir yani. Kurt her an gelebilir.